Yenilenen web sitemizi tasarlarken ziyaretçilerimize global ölçekte bir kullanıcı deneyimi sunmayı hedefledik. Peki bunun için neler mi yaptık? Kullanıcı deneyiminin ön planda tutulduğu, güncel dinamiklerin modern bir arayüzde ziyaretçilere sunulduğu web sitemiz kolay kullanımıyla da dikkat çekiyor. w w w nokta kastamonu entegre nokta com yenilikçi bir yazılım sistemiyle de mükemmel bir kullanıcı deneyimi yaşatıyor. Masaüstü, mobil ve tablet üzerinden erişimlere duyarlı şekilde tasarlanan web sitemiz, tüm cihazlarda hızlı, verimli ve detaylı içerik akışını sağlayabilecek uyumlu tasarıma ev sahipliği yapıyor. Sektörde Türkiye'de bir ilk, dünya genelinde sayılı, çoklu ülke ve dil yapısı. Siteye giriş yapan kullanıcıların tek domain üzerinden I P adresinin algılanması sonucu bulunduğu ülkeyi tespit ederek ilgili dil seçeneğini otomatik olarak tanımlayan bir yapı sunuyoruz. Türkçe, İngilizce, İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, Rusça, Romence ve Bulgarca olarak tam sekiz farklı dil seçeneğiyle çoklu ülke ve dil yapısının avantajını kullanıyoruz. Arttırılmış gerçeklik teknolojisi. Sen Tasarla ile her şey mümkün. sekiz farklı dil seçeneğinin bulunduğu Sen Tasarla kısmında üç farklı platform bulunuyor. Ürünleri üç boyutlu şekilde inceleme, mağazaya gitmeden ürünleri istenilen ortamda görme ve seçilen ürünlerle yaşam alanlarını yeniden tasarlama. Bu üç özellik sayesinde üst düzey bir kullanıcı deneyimini arttırılmış sanal gerçeklikle sunuyoruz. üç D Kartela, sanal showroom ve odanda gör özelliklerinin her biri farklı detayları içinde barındırıyor. üç D Kartela seçeneğiyle ürünlerimizin renk, desen ve dokularını üç yüz altmış derece inceleme fırsatı elde eden kullanıcılar, yansıma ve parlaklık gibi ileri seviye yüzey özelliklerini de görebiliyor. Sanal showroom, üç D Kartela deneyimi sırasında seçilen dekorların farklı yaşam alanlarında nasıl duracağını görmenize olanak tanıyor. Odanda gör özelliğiyle odanızın fotoğrafını çekip seçtiğiniz parke dekorunu gerçek yaşam alanınızda deneyimleyebilmeniz sağlanıyor. Ayrıca tüm bunlara ek olarak karşılaştır özelliğiyle kullanıcıların yaşam alanını istediği kısımdan ayırarak farklı ürün kategorileriyle de dekore etme seçeneği sunuluyor. Yaşam alanlarını düzenlerken kolaylık sağlayan, uluslararası standartlarda teknolojik altyapı kullanımıyla mükemmel bir kullanıcı deneyimi ve müşteri memnuniyeti sağlayan özellikleriyle yeni web sitemiz her açıdan eşsiz bir şekilde öne çıkıyor.
Akıllarda hala bir soru varsa cevaplar detaylı ürün özellikleri kısmında. Site içerisinde gezen kullanıcıların seçim yapma aşamasını kolaylaştıracak detaylı ürün özellikleri bu kısımda yer alıyor. Parke ve panel kapsamında yer alan her bir ürün ve ürün grubu özelinde bilgilendirici açıklamalar, marka, kod, yüzey özellikleri, ebat bilgileri ve kullanım alanları seçenekleri gibi detaylar bulunuyor. Her yenilikten haberdar olmanın yeni nesil yöntemi Keas Club ayrıcalıkları. Üyelik sistemiyle giriş yapılan Keas Club'da, ziyaretçilerin dünyanın dört bir yanında hayata geçirilen projelerden, sektöre kazandırılan yeni ürünlerden, özel fırsat ve kampanyalardan haberdar olması sağlanıyor. Müşteri odaklı C R M sistemimizde direkt entegre olan üyelik sistemi ve tüm iletişim kanalları, taleplerin doğrudan ilgili birime ulaştırılmasını sağlayan bir ağ görevi görüyor. Sisteme giriş yapılmasının ardından katalog ve kartela taleplerini ilgili birime ulaştıran bir sistem ağı olarak konumlanıyor. Ayrıca sektörel gündem, tasarım ve dekorasyon alanındaki ilham verici Keas Concept Studio etkinliklerinin takip edilebilmesini ve katılım sağlanabilmesini de mümkün kılıyor. Tasarımla ilgili her güncel bilgi ve makale Keas Blog farkıyla. Tasarım ve trendler, dekorasyon ve mimari kategorilerinde yer alan en güncel makaleler ve Keas Concept Studio'da gerçekleşen etkinlik detaylarının yer aldığı blog sayfası alanında uzman ekiplerimizce özenle hazırlanıyor.